Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni serimiz aynı zamanda bu kanaldaki ilk mobil olmayan PlayStation 1 oyunu olan Dino Crisis 2 serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. Çok uzun zamandır mobil oyun harici başka platformlarda hep böyle sevdiğim oyunları vesaire oynamak istemiştim. Ve bu oyun da arkadaşlar benim hayatımda ilk oynadığım oyunun ta kendisi. Evet, 5 yaşımdayken hayatımda ilk oynadığım oyun bu oyundu ve bendeki yeri bambaşkaydı gerçekten. Zaten o sebepten ilk olarak bu oyunun serisini yapmak istedim. Oyunun temel mantığı birazcık Resident Evil gibi. Özellikle de ikinci oyunu falan andırıyor. Ama oynanış mantığı, mekanikleri vesaire olsun kendince çok daha farklı. Yine Capcom'un bir oyunu. Keşke devam etseydi. Neyse sevgili arkadaşlar. Perşembe günde bir aksilik olmazsa aynı şekilde yine PlayStation 1 oyunu olan Crash Bandicoot'un birinci oyunu gelecek. Ve böyle oyunları bitirdikçe yeni PlayStation 1 ardından PlayStation 2 farklı farklı platformlardan oyunlar gelmeye devam edecek ve bitirdiğimiz oyunların canlı yayınlarında da muhakkak oynayıp bitiriyor olacağız, bilginize. O zaman yavaştan hem seriye hayırlı olsun diyelim hem de girişimizi yapıp yavaştan oyuna başlayalım. Daha fazla Dino Crisis 2 ve aynı zamanda daha fazla PlayStation 1 oyunlarının gelmesini isterseniz ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bayağı bir heyecanlıyım. Aşırı derecede heyecanlıyım hem de. O sebepten birazcık giriş uzun sürdü. Kusura bakmayın. O zaman artık yavaştan başlayalım. Oyunun sesini falan vesaire ben kendimce ayarladım. Ekranda maksimum bu kadar tam ekran oluyor. Bilginize daha fazla olmuyor. Yani oyunda nasıl gözüküyor, ekranda siz video izlerken nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hani yorumlar kısmına yazarsanız en maksimum bu. Ses olarak da dediğim gibi birazcık kıstım. Siz yorumlar kısmına zaten yazarsınız. Bakın Capcom diye de yazıyor zaten. Teşekkürler Capcom gösterdiğin için. Evet, o zaman yavaştan New Game diyelim. Normal diyelim. Hard'a gerek yok. O kadar da değil. O zaman yavaştan başlayalım artık, evet. Bu arada bu oyunun birincisi de var. Eğer ki oynamamı isterseniz de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
1 year has passed since the Third Energy incident.
Birinci oyundaki olayların üzerinden bu arada bir yıl geçti.
Dr. Kirk's research on Third Energy has been taken over by a government agency, and massive research has begun at a base somewhere in the Midwest.
Ve birinci oyunla gram alakam yok, bilginize. Tamam. Büyük bir araştırma vesaire yapılırken işte kaos vesaire olmuştu.
However, in their pursuit of immediate results, they have failed to take the necessary precautions, and once again, an accident has occurred.
Onun üzerinden bir yıl geçti. Tabi sonuçları da bayağı bir ağır oldu. Başarısızlıklar oldu vesaire falan diyor. Ve tekrardan bir kaza daha gerçekleşti.
This time, the entire research base, military institution, and a small town close by have disappeared.
Bu sefer bütün bir üs, ordu üssü gelecekteki dinozor çağına sıçradı.
In their place, there now lies a jungle from another time.
Yani şu anda ormanda bir yerde hayatta kalmaya çalışıyorlar ve geri dönmenin yollarını arıyorlar. Biz zamanda ileriye giderek kurtarma operasyonu gerçekleştirip hayatta kalanları kurtarmaya çalışan ekibin özel bir askeriyiz. Bu arada oyunda iki tane ana karakter var. Şimdi göreceksiniz zaten. Gemimiz bu. Geleceğin dinozor çağına ışınlanıyoruz.
Böyle bayağı deneyimli asker falanız yani. Bu ana karakterlerden bir tanesi.
May 10th, 2010. I'm about to step through a gate into another time.
Partner David.
Or maybe it's another world.
Ve serinin asıl ana karakteri de Regina.
I'm being sent in with other members of TRAT.
Asıl ana karakter bu ablamız.
Our mission? To rescue 1,300 survivors and collect data on the Third Energy Project.
Evet, 33 tane hayatta kalan varmış ya da 330 eğer ki yanlış duymadıysam. Evet. Askerleri falan görüyorsunuz zaten. Haritayı falan tarıyorlar vesaire derken hobala. Evet, yavaştan aksiyon başlıyor abi. Yavaştan aksiyon başlayan dinozorlar geliyor abi. Küçüklerden başlıyoruz. Başlıyoruz derken ara sahne şu an bu arada. Evet. Yalnız bizim karakterlerin silahları ne kadar şekil. Arada bizimkiler öldürüyor falan da diğer askerler tabi direkt ekmek gibi yeniyor. Bravo, gerçekten pozisyon almayı bile bilmiyorlar. Aynen abi. Aha. Sadece bizimkiler kaldı. Tabi onlar daha deneyimli, silahları daha iyi olduğu için tam da üzerlerimize doğru geliyorlarken devasa bir titreşimle küçükler kaçıyor. Küçük dinozorlar kaçıyorsa ne gelir? Devasası gelir. Evet. Geldi bizim baş OE şeylerimizden bir tanesi, belalarımızdan bir tanesi. İşlemez hocam, işlemez. Aha. Helal olsun lan sana David. Vallahi gözünü patlattı, helal olsun. Tabii stun yedi sadece. Ve daha çok sinirlendi. Kaç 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 kaç. Allah ne verdiyse kaç. Koş. Şerefsiz etrafı da dağıtıyor bir de. Abi kaçın kaçın. Çıkmaz yol. Abicim atlayın, ölmekten iyidir. Ucu ucuna kurtuldular. E tabi yani oyunun başında ana karakterlerin ölmesi çok saçma olurdu. Hele hele 2000 zamanları. Evet. Şimdi artık oyunun ana kendi oynanış ekranına geçeceğiz. Evet. <laughs> Evet abi. PlayStation 1 oyunlarının çoğu zaten böyleydi abi. Normal. Şimdi bu ne ya falan demeyin.
So, this is the Cretaceous way of welcoming guests, huh?
Hiç bu ne ya falan demeyin. Hayatımda oynadığım ilk oyun bir de yani.
Not exactly the red carpet treatment.
Ekstradan anlamlı.
There's no response.
Evet, başka bir asker. Ölü. Kafana kısıldık.
I'm pretty sure my team's all right. There's more than 1,000 survivors. Let's get moving. Now, hold on.
Ha.
What was your name again?
Daha çok fazla hayatta kalan var, onlara gitmemiz lazım falan derken bizimki kadına ismini soruyor.
Hey!
Açamıyor kapıyı.
The ivy's wrapped around the door. It won't open. Let's try the door over there.
Yani karşıda bir tane daha kapı var, onu deneyelim diyor.
Oh, come on. Didn't they teach you how to open a door at sort training?
Yani o kadar eğitim aldın ve kapı açmayı bilmiyor musun?
Here, I'll show you.
Al sana göstereyim.
Watch this.
İzle şunu. <laughs> Ya diyaloglar falan da bir tık cringe zaten. Yani çok güzel kapı açıyorsun abicim.
Yeah.
Heh, aynen.
That weapon definitely suits a Trat member. But I prefer to go in this way.
Yani eminim zamanımızdan çok alacaktır. Ben bu kapıyı kullanacağım.
See ya, Mr.
Sonra görüşürüz.
Barbarian.
<clears throat>
Hey, the name's Dylan.
Hey, adım Dylan bu arada. Karakterin ismini de bilerek hemen söylemedim.
Call me that when you need some help, okay?
Bu arada ve yardıma ihtiyacın olursa, acil bir şey olursa direkt haber ver bana telsizden falan diyor. Evet. Regina'da yani serinin asıl ana karakterinde kendi silahının özel bir özelliği vardı. Elektronik kapıları açabiliyor. Tabii bizde öyle bir özellik olmadığı için biz diğer taraftan gideceğiz. Önce böyle askeri bir lootladık. Allah ne verdiyse lootlayacaksın abi. Şöyle oyunun benzerliklerinden ufaktan şöyle bir gösterip bahsedeyim. Aynı Resident Evil'daki envanter sistemi gibi. Ama biraz daha farklı. Silah için ayrı. Yan silah için ayrı. Item kısmı falan vesaire var. Gördüğünüz gibi. En fazla 10 tane eşya taşıyabiliyoruz. 5 tane de farklı eşya taşıyabiliyoruz. Her eşyadan da 2 tane taşıyabiliyoruz. Bu file'lar, kilit item'lar falan vesaire de ayrılar. Hani zaten envanter kısıtlı ve hiçbir şekilde geliştiremiyoruz, arttıramıyoruz. Hani o yüzden böyle bir sistem var. Bu arada oynanış farklı mantığı da Resident Evil'daki gibi. Hantal. Yani karakteri döndürmeniz gerekiyor düz bir yere gidebilmesi için. Neyse, yukarıda sağda canımız. Koşalım abi. Aha da ilk dinozorlar karşımıza çıktı abi. Hayırlı uğurlu olsun ilk fight'ımız. Merhabalar. Merhabalar. Heh, etrafımız sarıldı. Etrafımız sarıldı abi. Merhabalar, merhabalar. Ben direkt kaçayım öncelikle şöyle bir. Şöyle bir kaçayım. Nişan aldığınız zaman bu arada R1 ile nişan alınıyor burada. Oha, direkt üçlü combo yaptım yalnız. Çok iyi. Otomatik olarak zaten düşmana hedef alıyor. Yani R1'e bastığınız gibi zaten düşman varsa düşmana nişan alıyorsunuz. Yani onu söyleyeyim. Ondan yana bir problem yok. Yani ne kadar hızlı R1'e basıp nişan alırsanız o kadar iyi. Ama birden fazla tehdit olduğu zaman hantal kalabiliyorsunuz. Bir de oyunda counter mekaniği de var. Bakın az önce counter attık mesela. Counter attığımızda da ekstra hasar vuruyoruz. Medkit aldık ekstradan bu arada. Tabii şu an ihtiyacımız yok. Ama olmayacağım anlamına gelmiyor. Bir de oyunda combo sistemi var. Ne kadar fazla puan yaparsanız o kadar fazla ödüllendiriliyorsunuz. Risk ödül sistemi var bu oyunda yani. Resident Evil'da böyle bir şey yok mesela. Puanlarla silah, ekipman, cephane vesaire alıyoruz. Al işte. Ya R1'e basmıştım ama ya. Oo, bir de kanama yedik abi, çok güzel. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, ben bir kaçayım abi. Abi kanama yedik direkt ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz, direkt kanama yedik ya.
Item basmadan da bu arada kanama durmuyor. Ölene kadar devam ediyor. Yani oyun kolay gibi gelebilir ama acımasız. Yani bir kere yakalandık, direkt kanamayı yedik. Tamam, bu kanamayı durduruyor. Can vermiyor. Ama bir tane vardı sadece. Ve bunlar da kanamayı durdurmuyor. Kurtarma paketi de öldüğümüz zaman işimize yarayabiliyor. Haberiniz olsun, geri gelebiliyoruz yani. Ama şöyle bir... Al işte. Ben bir gidip geri gelebilir miyim? Bir saniye, bir saniye. Eğer ki kurtarma kiti yoksa ölürseniz oyun komple bitiyor. Hani save load game falan kayıt almanız vesaire önemli değil. Komple oyun bitiyor. Resident Evil'daki gibi mürekkep mantığı vesaire yok. Belli kayıt noktaları var ama böyle de bir problem de var. Haberiniz olsun yani, oyun kendince acımasız. Şimdi ben az önce yukarıya çıkıp geri geldim. Yani bunu neden yaptığımı da az sonra size anlatacağım. Ama önce şuradan bir hayatta çıkmak istiyorum. 71 mermimiz var bu arada. Tamam. Koşarken de ateş edebiliyoruz bu arada. Nişan alabildikten sonra iç... Ya şu ekran kaydedici bana biraz problem yaşatıyor. Tamam, beşli combo yaptık, aşağı indik. Şöyle bir mantık var arkadaşlar. Koridor mantığında ilerliyoruz ya. Eğer ki hasar yemeden belli sayıda combo yaparsanız no damage ödülü alıyorsunuz ekstradan. Ödüllendiriliyorsunuz yani. Git gel yapmamın sebebi de oydu zaten. Ekstra puan kazanalım diye. Eğer bunu belli bir istikrarda yaparsanız aşırı ödüllendiriliyorsunuz. Bu arada random ateş ediyorum birazcık ama sesten anlaşılıyor zaten. Direkt çalılıklardan ses geliyor. Aman abim aman. Tamam, beşli combo yaptık, bir daha hasar yemedik. 2000 puan yine no damage ödülü aldık. Güzel abi. Gayet iyi. Dördüncü koridordayız. Ormanın dördüncü kısmındayız. Bundan sonra checkpoint var zaten. Tamam, çık abi buradan. Çık abi. Tık. Tamam, combo sıfırlandı, problem yok. Nereden geliyor? Arkadan. Bu arada düşmanlar yani dinozorlar direkt random yerlerden spawn oluyor. Yani nereden doğacaklarını asla kestiremiyorsunuz. Bir anda çalılıktayken kafanızı atlayabilir yani. Eğer atladığı sırada dibindeyseniz de hasar yiyorsunuz. Oyun acımasız dediğim gibi. Oyun acımasız.
Bir de her koridor değiştirdiğinizde böyle Resident Evil'daki gibi düşmandan yine spawn olabiliyor. Tabi belli bir sayıya kadar bu devam ediyor ama yani 3 tane dinozor öldürdüm, ondan sonra git gel yapayım falan, yine spawn oluyorlar. Belli bir yere kadar. Ama çok yapmanızı tavsiye etmiyorum çünkü hem hasar yiyebilirsiniz hem de mermi sıkıntısı çekersiniz bir yere kadar. Bir yerden sonra o mantığını çözdüğünüzde çok eğlenceli oluyor ama. Bu arada büyük boy medkit aldık. Bu kanamayı da durduruyor aynı zamanda. Çok önemli. Kurtarma paketi dışında çünkü kanamamızı durduran herhangi bir eşyamız yoktu. Abicim vursana şunu. Ya Allah seni kahretsin ya. Fake atayım şöyle, tamam olur. Bazen görmek de gerçekten sıkıntı. Ama neyse, iyiyiz şu anda. Kaç mermi var? 22. Az kaldı ama az kaldı. Şuradan da spawn olmasın ama hayır. Uf, güzel dodge. Nice dodge. Olduğunuz yerde asla kalmamanız lazım bu oyunda. Yok abi, ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. 6000 puandan no damage ödülü aldım. Çok iyi. Hasar yeseydim çok üzülürdüm. Evet, su kulesine geldik. Ne oluyor? Aha, biri kaçıyor.
Hey!
Lan ne kaçıyorsun?
Who are you?
Sen kimsin?
Are you one of the survivors?
Hayatta kalanlardan biri misin? Gitti lan direkt. Vallahi gitti direkt.
Don't run away!
Kaçma.
Come out!
Dışarı çık.
We came here to rescue you!
Sizi kurtarmaya geldik. Abicim kurtarılmaya niyeti olsa zaten yani direkt tüymezdi. Canımız da yarım bu arada. Bu bilgisayar, bu tabletler de bu arada save almamızı, aynı zamanda dükkana alışveriş yapmamızı sağlıyor. Evet, bir dinozor dosyası bulduk. Delili. Tamam, bunlar aynı zamanda kolektif olarak toplanıyor. Ve ordulardan dinozorlar hakkında bilgiler alıyoruz bu sayede. Bu dünyada yaşayan dinozorların ne olduğu hakkında, boyutları falan vesaire onları öğreniyoruz. Bizim kapıştıklarımız mesela Velociraptor. Tamam. 4.8 metre genişliği, 1.8 metrede uzunluğu var ya da tam tersi. Tamam, bunlar hani en random, en böyle klasik dinozorlar vesaire falan diyor. Tamam. Tamam işte keskin pençeleri var vesaire falan diyor. Dişleri de güçlüdür diyor. Aynı zamanda bunu hızlarını da silah olarak kullanabiliyorlar vesaire diyor.
Ha. Tamam. Kaçmaya başladığın zaman dua etmen gerekiyor falan vesaire diyor. Çünkü onlardan kaçanlar asla hayatta kalamadı vesaire falan diyor. Tamam, eyvallah. Ve bunlara ağır silah kullanmamak lazım. Çünkü hani shotgun'da falan da rahat indirebiliyoruz ya. Yani bunlar klasik dinozorlar. Öyle pahalı mermiler kullanmaya gerek yok diyor. Tamam. Şimdi bir dükkana girelim. Biraz daha devam edeceğiz bu arada. Silah. 18.000 puanımız olmadığı için bu Solid Cannon'ı alamıyoruz. Bu elektrik silah aşırı güçlü bir silah bu arada. Çok OP bir silah. Can konusunda aslında şu an ihtiyacımız yok. Ama bir silahımıza mermi doldurmak şart. Şöyle her mermi bu arada 10 puan karşılığındaymış. Bir de cartridge diye bir sistem var. Burada belli bir miktarda puan vererek kalıcı olarak mermi sayınızı arttırabiliyorsunuz. Ben şu an yapmayacağım bunu. Bu silah için ihtiyaç yok. Bir de tool var. Belli durumlarda almanız gereken ve oynamanızı kolaylaştıracak böyle hayat memat meselesi eşyalar var ama şu anda herhangi bir şey yok. Oyunu da kaydetmeyeceğim şu anda dediğim gibi. Biraz daha devam edeceğim ve karakterler değiştikçe bölüm bölüm ayırmak istiyorum seriyi, haberiniz olsun. O yüzden videolar, gameplayler birazcık uzun olacak. Bir yerden sonra daha da uzayacak. Bir de etrafı da tabii ki de inceleyip böyle belli başlı bilgiler alabiliyoruz. Bu çok önemli değil. Evet, bir tane daha kurtarma paketimiz oldu. İki kere ölürsek canlanabiliyoruz. Son bulunduğumuz odadan devam ediyoruz bu arada. Save noktasından vesaire değil. Hani anlık böyle elektroşok veriliyormuş gibi. Evet. Hop, yemezler. Bazen counter vurduğunuzda bu arada direkt ya tek yiyorlar ya da çok hasar al işte ya. Ya bundan bahsediyorum ya. O iki kere hasar yedim bile. Çok iyi. İnanılmaz ya. Yani oyunu en son 20 sene önce oynuyordum normal. Biraz kontrollere alışmak için oyuna tabii ki de girdim de. İlk bölümden ölmemek için Danger'dayız şu anda. Resident Evil derken bunlardan bahsediyorum işte. Tamam. Medpack medium alalım. Orta can paketi alalım. Şöyle bir can basalım kendimize. Recovery. S basarsak yarı can doluyor bu şekilde. Ya S basalım ya. Daha kritik durumlarda büyüğünü basarız. Dur abicim dur. Dur. Sal. Oha. Hocam dur. Çok iyi. Shotgun'ın bu olayını çok seviyorum. Bak bir daha. Bak bir daha geldi ya. Bir adım daha uzakta olsaymışım kombom gitmezmiş diyecektim de. Yani. Bir de böyle yere yatırmaları falan yok mu bir anda? İşte oyun cezalandırıyor. Oyun cezalandırıyor abi. De sürekli konuştuğumdan ses de kasamıyorum fazla. Oyunun sesini bir tık daha açarım ama tabii eğer benim sesim bastırmıyorsa. Bastırmaması şartıyla. Neyse abi, ikinci kısım.
Tamam, burada aşağıdan geliyorlar direkt. Hatta ben var ya şerefsizlik yapacağım. Sırf biraz daha puan gelsin diye. Combo bir tık daha gelsin diye. Zaten bir de toplu öldürdüm. Çok iyi. Hop, yemezler. Uy, son anda counter. Ya abi vurdum ama onu ya. Vurdum ama ya. Gittik arkadakine vurduk herhalde. Öndekine nasıl değmez mermi ya. Ya var ya, no damage ödülü alamayayım diye elinden geleni yapıyor oyun. Helal olsun. Hele bir elektrik silahını alayım ama ondan sonra göreceğim size. Evet. Ordu üstünün ön kısmı. Aha burası kritik. Aha burası kritik yer. Evet, çünkü bu yüzden <laughs> T-Rex geldi. Daha bismillah 15. dakikadayız. Topu topuna 10 dakika oynadık oyunu ya. Geldi abi. Geldi abi. Heh. Tamam yeter. Kükreme.
More, huh? You one-eyed menace.
Tamam o zaman benle yüz yüze geliyorsan sonuçlarına katlanacaksın tarzı bir şey söyle. Tamam kaç abi. <laughs> Tamam hani erkeklik yaptık da erkekliğin %99'u da kaçmaktır. %1'i racondu. Tamam abi, medpack olur. Büyüğünden al abi, en büyüğünden. Koş. Koş abi. Konteynerlar bize zaman kazandıracak. Kaç. Öbürünü de kırmadan kaç. Tam yırttık. Yırttık abi. Savaşamıyoruz zaten. Savaşsak boşa mermi gidiyor. Aha. Aha az önceki elemanlar. Lan. Oğlum T-Rex var zaten yanı başımızda. Lan. Eğiminize ben sizin ya. PUBG'de benim eğimden anasını satayım. Neyse kaçtık. Allah çarpsın PUBG'de benim eğim ya. Bu kadar kötü olabilir. Merhabalar. Kimse yok değil mi lan? Spam olmayacaksınız değil mi lan? Spam oluyorlar burada çünkü. Tamam ilk seferde olmuyorlar. Tamam koridora geldik. Abi çok gerici buralar ya. Oyunda ses olmayınca sadece ayak sesleri, böcekler falan olduğu zaman geriyor. Ha, bu kapıyı açamıyoruz. Elektronik kapıları Regina açabiliyor zaten. Oyunda onun bilgisini veriyor. O zaman şu ara odaya gireceğiz. Hem zaten ilk yardım odası. Medikal oda. Güzel.
Şu müziği duydukça var ya, öyle bir huzur ile doluyorum ki. Zaten safe noktalarda böyle müzik oluyor. Bu müziği her duyduğumda böyle bir üstümden bir yük kalkıyor her seferinde. Aa, kurtarma paketi bir tane daha. Uy. 3 oldu. Çok iyi. Şurada anahtar var. Şu anahtarı almamız lazım. Tamam. Anahtarı aldık. İşimiz bitti burada. Yeterli puanım vardır bu arada diye düşünüyorum. O elektrik silahını bir almak istiyorum. 19.000 yapıştır. Tamam, 1000 puanımız var. Zaten artık 2 silahımız var. Mermi sıkıntısı da çekmeyeceğiz. Başarı aldık bu arada. Oyunda başarılar da açık. Zaten gördüğünüz gibi. Ama o aşağıdaki bildirimi falan kapatırım. Tamam, burada araştırmalarda yaşanan olaylardan vesaire falan bahsediyor. Resident Evil'da da bu tarz şeyler var. Ben buraları hızlıca geçeceğim. Eğer ki İngilizceniz yeterliyse siz okuyup da parçaları birleştirirsiniz. Hani videoyu çok uzun tutmamak adına. Uzunlar gerçekten. İşte kaza oldu vesaire falan diyor. Yani teknoloji araştırmamız vesaire vardı ama yeterli olmadı vesaire demeye getiriyor kısacası. Tamam, çıkabiliriz. Bunları bu arada files kısmından şuradan abi file'dan istediğiniz zaman okuyabiliyorsunuz. Bilginize. Tamam, biz buradan çıkalım. Ha, önce bir silah değiştirelim. Main weapon'dan. 50 mermimiz var. Biraz daha tabii ağır bir silah. Ama dediğim gibi bu elektrik silah çok iyi. Tek atıyor direkt çoğu şeye. Bir de elektrik. Yani elektrik. Kimse yok mu? Yokmuş. Boşuna panik yapmışım. Tamam, çık. Geldiğimiz gibi geri gideceğiz şimdi. Dışarıda T-Rex. Aha. Şerefsizlere bakar mısınız abi? Burada direkt spawn oluyorlar ya. Elektriğin gücünü de görüyorsunuz. Yemezler. Yemezler. Biraz combo yapacağım. Puan lazım. Puan lazım dayı. For no damage bonus. Tamam. Yeter. Yeter. Tüy buradan tüy. Oh. Vallahi bedava 2000 puan abi. Kombodan 1120 kazandık zaten. Ne kadar fazla ödüllendirildiğimizi siz düşünün. Şurada bir tane daha kapı var. Oraya gideceğiz bu arada. Ay götümü yeme. Oh. Tamam. Depoya geldik abi. Ordu deposuna. Tamam, burası sakin ama burada sıkıntı yok. Daracık alan zaten. Burada ne var abi? Kontrol paneliymiş bu. Mavi renkli. Ha, bu alarm içinmiş bu arada. Alarm kapatmaya yarıyormuş. Bu, mavi renkli. Tabii bunu kullanabilmek için buna göre bir anahtara ihtiyacımız var. İçeriye girelim. Şurada başka bir CD var.
Yine buralarla alakalı bir bilgi. Tamam, materyallerden vesaire araştırmalardan falan bahsediyor. İşte yarınki ve gelecek ayda yapılacak şeylerden falan bahsediyor. Yani olabildiğince bilgisayara ihtiyacımız var vesaire falan diyor. İşte bu zaman kapısı projelerini falan araştırıp da hani geri dönebilmek için hani başkaları tarafından gerek kalmadan falan diyor. Ha, Edward City'ye bu arada 250 kişilik grup gitmiş, askeri grup. Yani tek çaremiz diyor zaman kapısını tekrardan açmak, tamir etmek diyor. Ha, arada özet geçeyim, o kadar da değil. Tamam, item kullanmaya geçelim. Item kullanmakta Resident Evil'la aynı mantık. Item, key item, key plate, az önceki aldığımız anahtar. Kırmızı anahtarmış bu arada aldığımız. Aha da bu önemli bir kart. Araştırma kartı. Tamam. Bu bir tuzak başarısı aldık.
You have inserted an incorrect key. Trespasser confirmed.
Evet, güvenlik protokolünü harekete geçirdik abi.
This room will be locked.
Abicim harekete geçirdin hani alarmı. Çık oradan, çık. Al işte, kapana kısıldık. Çok güzel abi. Harikasın Dylan. O kadar askersin, şeysin. Neyse, Regina ile iletişime geçiyor.
Somebody answer me. David.
Aç Regina, aç.
Regina!
Regina.
Over.
This is Regina. Over.
Evet, Regina dinliyor. Tamam.
Regina, I'm trapped. I'm at the military facility. I need your help.
Tamam.
Over.
Konumu veriyoruz. Tamam diyoruz.
Did you swing your precious machete around? Well, I guess I can help you out. Over.
Peki sanırım sana yardım edebilirim falan dedi.
Good. Okay. I'll put a key in front of the door as a mark.
Tamam peki.
Don't let me down.
Sana kapının ön kısmına anahtarı atıyorum diyor.
Over and out.
Orada görüşürüz diyor. Abicim anahtarı niye direkt olarak atıyorsun? Ya abi bu Dylan gerçekten var ya. Ya salak bir karakter ya. Vallahi salak bir karakter. Hani peşimizde başka elemanlar da vardı. Aynen içeri girseler, kartı alsalar ne olacak? Ne olacak abi? Kimse bunu düşünmüyor. Bu arada oyunu kaydetmeye gidiyorum. Karakter değiştirdik. Senin asıl ana karakterine geçtik. Dylan'ın zaten ikinci ana karakter. Neyse. Dylan zaten klasik karakter. Regina birazcık daha böyle askeri teçhizatı vesaire olan özel bir bıçağı falan vesaire var ya. Adamlar asıl ana karakteri direkt olarak oynatmak istemediler. Karizmaya bak ya. Neyse abi. Ben oyunu bir kaydedeyim. Alabileceğimiz bir silah bir şey var mı bu arada? Yok şu anda. 4000 puanımız var. Bir şeye bakacağım bir de. Eşyalarımız aynen duruyor mu? Dylan'da topladığımız eşyalar. Evet. Bu arada karakterlerin ayrı envanterleri yok. Tek envanter. Yani ona göre.
Ana silahı da tabanca bu arada. Biraz ızdırap. Silahı da bu bu arada. Neyse hemen oyunu kaydedelim. İlk bölüm için 28 dakika uzun bir süre çünkü. Memory card slot 1. Tamam. Kaydet. Kaydedelim abi oyunu. Tamamdır. An itibariyle oyunu kaydettik ve 20 dakika oynamışız. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar. Ben o zaman yavaştan bölümü bitireyim. Zaten ilk bölüm için de uzun bir video oldu. Çünkü oynayış mantığımız senin devam bu şekilde ilerleyecek. Regina'dan Dylan'a geçtiğimizde ikinci bölüm bitecek. Böyle böyle devam edecek. Haberiniz olsun. Siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk oynadığım oyunun bu olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve siz oynadığınız oyunlar nelerdi? PlayStation olsun, ilk hayatınızda ilk oynadığınız oyun neydi? Hatırlıyor musunuz? Yorumlar kısmına da bunları da yazmayı unutmayın. Sohbet muhabbet olsun, hem yayında da konuşuruz zaten. Neyse sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Perşembe günü yeni bölüm gelecek. Bir de pazar günü haftada 3 bölüm şeklinde gelecek. Onu da söylemiş olayım. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya bir beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.